Denizli'nin yirmi altı yaşındaki genç sporcu Buse Ercan, Türkiye ve Avrupa şampiyonalarında elde ettiği derecelerle adından söz ettiriyor. Bodyfitness ve vücut geliştirme alanında kazandığı başarılarla dikkat çeken Ercan, Yalova Türkiye Şampiyonası'nda birincilik, I F B B Hercules Grand Prix'de şampiyonluk ve Avrupa Şampiyonası'nda dördüncülük elde etti. Genç sporcu, kadınların her şeyi başarabileceğini vurgulayarak, ağırlıkların altında başarabilen kadınlarla yola devam etmek istediğini belirtti.
İlk spora, spor öğretmenliği, beden eğitimi ve spor öğretmenliği ile başladım. Pamukkale Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği ile birlikte e, iki bin on sekizde Pamukkale Üniversitesi'ne girişle başladım. iki bin on sekizde giriş yaptığımda aynı zamanda antrenörlüğe, antrenörlüğe de başladım. E, egzersizi aslında temel, sağlık temelli olarak görüp sonrasında branşlaşarak ve, e, vücut geliştirme alanına merak saldım. Çünkü bütün arkadaşlarım yarışmacıydı. Aynı zamanda antrenörlük hayatıma devam ederken müsabakalara girmeye başladım. Ee, geçen Yalova yarışında Türkiye Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda Body Fitness kategorisinde birincilik elde ettim. Sonrasında ülkemi milli takımla beraber temsil ederek, e, İspanya'da, e, dereceye girerek dördüncülük elde ettim. Sonrasında Makedonya yarışı, son, Makedonya yarışında Balkan Şampiyonası'nda yine derece aldım. Birincilik elde ettim. Amacım fair play ruhunu, e, herkese aşılamak. Aslında rakiplerimi, e, sa-, rakiplerimle birlikte podyumdan saygıyla inip, e, sonrasında yarış zamanında, e, fair play ruhunu vicdanıma her zaman, e, dahil etmek benim prensibimdir. E, öncelikle kadınlarımıza sö-, şu anlamda önerilerde bulunmak istiyorum. Sağlıklı birey olmak için ilk önce ruhunu iyileştirmek gerekiyor. Ruhla birlikte beden sağlığı zaten geliyor. Ve, e, kadınlarımız dışa dönük hale gelmeliler. Her şeyi başarabilirler ve bu sahada ağırlıkların altında ve başarabilen bir sürü kadınlarla yola devam etmek istiyorum. E, sizi lütfen, sizden ricam sporunuzu hiçbir zaman hayattan, hayatınızdan çıkarmayın. Çünkü bu ruhunuza ve fiziğinize çok iyi gelecek.
Evet, biliyorum, biliyorum olsaydı.